Evet arkadaşlar, en son burada bir saçmalık dediğini görmüştüm. Uzun bir aradan sonra devam ediyorum oyuna. Şimdi nasıl yapıyorduk? Ha böyle. Manzara güzelmiş, kalalım var ya. Böyle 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 diye bir şey yok. Tutalım burayı. Ha tamam, şimdi ya oğlum oyunu unutmuşum ya. Bayağı unutmuşum oyunu. Oyunu bayağı bayağı yakışmıyor bundan bana ya. Ne şimdi buradan ha.
I hope Farah is all right.
You are spending way too much time looking after the girl.
Oyunda çimen de varmış lan.
Is this necessary?
You sound upset. Are you jealous?
Just focus on getting to the palace.
Buralar nasıl yani? Buranın mimarları kim ya? Merak ettim şimdi. Of of of. İyi lan, yine geldik bir yere ha. Şaka maka. Bu bölümü de bitirdik ha. Şaka maka yine aynı şey, yine şaka maka, evet.
Should I continue from here when you return?
Kaydettin değil mi bak, kaydetmediysem. Evet şimdi ne yapıyoruz? Aşağı doğru atlıyoruz. Yine ölmüş bir kardeşimiz. Evet iyiyim, sakinim. Sorunum yok. Oo yine ışık. Yine kavga var aşağıda. %100.
There you are.
Keep your voice down.
Yine geldi ya.
There are enemies below.
Okay, but see if you can do something about these crates. I cannot get past them.
Do you understand now?
Ne diyorsun? Ne diyorsun abla?
This is the sort of thing
Ya nasıl bir oyun bu ya?
that slows us down.
Adam duvardan yürüyor, bir şey yapıyor. Şuradan şuraya atlayamıyor ya. Ya oradan atlamışsın ya burada atlamışsın. Ne fark edecek? Beni destekleyen tayfa bensin videoyu diyormuş. Şimdi ne yapsak, ne yapsak? Böyle bir şey yapsak. Oy. Kasma kasma oğlum. Oy. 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 Oy oy oy. Aman aman aman. Neler yaptım öyle ya. Of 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 of. Aman Allah'ım.
Bu harekette gören mimar kör oldu.
Splendid!
Kapımı açacak, evet. Çabuk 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 çabuk. Aferin lan. Şu kırmızı, Allah hayır, şu kırmızı şey vurmasın. Hayır ya, bitti tamam. Sıçtım. Şu an sıçtım yani. Harika, bir kılıcım falan da yok. Niye kılıcım yok? Bilmiyorum. Of aman Allah'ım, aman aman aman. Şu yaşadığımın haddi hesabı yok ya. Bak. Oğlum haddi. Merdivenden iniriz. Merdivenden, merdiven. Gelsene lan merdivende. Evet atalım. Bak gelemiyorlar merdivenden. Ha, şunu alabilirsem. Hemen şunu alamadım. Şunu alabilirsem bari. Şunu şöyle oyalarsa. Bir kılıç olsa halledeceğim de bir kılıcım yok ya. Bitecek, bit bit. Ölsen oğlum. Öldü de öldü. Şimdi bitti oğlum. Şimdi var ya, şu kılıcı alsam aha aha aha. Sen şimdi kime asık yapıyordun lan? He?
Dispatch the guards. As long as they live, the beam will remain.
Neredesiniz oğlum he? Allah aşkına bu ne yapıyor burada ya? Amcacım. Ne amcası? Bak Allah aşkına nasıl bir koşma bu ya? Hele şükür. Bak liderleri kırmızı arkada saklanıyor bak. Ha geldi. Sonunda teşrif ettiler. Sen kime vuracaktın oğlum? Bak. O ayağını indir. O ayağını indir. Kılıç, bir tane daha kılıç lazım. Of, canım kalmadı. Ölürsem şu an. Şu an ölürsem var ya. Aman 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 aman. Of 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 of. Of. Bugün çok iyiyim ya. Sıkıcıyım ama bugün iyiyim ya.
Kılıcım olmadan nereye gidiyorsun? Kılıç olmadan nereye? Abi ne yapıyorsun sen? Bu da delirdi ha. Haydi. Haydi. Of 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 of. Bir de böyle çek. Bir de böyle çek. Heh. Haberim yokmuş gibi çek bir de böyle bakmadan. Evet. Bir ışığın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. 150 santim. Bunlar 150 kum taş neye yarıyor ya?
Please let me know when you're ready to hear more.
Neyse ana mıydı zaten şeyde onlar. Evet şimdi ne yapsak ne yapsak? Buradan kesin bunu çekeceğiz. Nereye çekeceğiz? Oraya çekeceğiz. Bak düşersen var ya. Aferin. Öyle öyle. Sakin kızım. Da bakmana gerek yok yani.
I can see the palace from here. Make your way to me.
Neyse niye bekleyeceğim bir de. Bak. Kutular da tam önüne çıkacak değil bu da ya. Hangi kapı açılıyor? Neresi açılıyor? O kapı nerede? Ha tamam gördüm. İyi yapmışlar burasını. Neredeydi lan kapı? O kapı burada. Burada de. Burada. Allah. Saniye farkı da geçtim lan. Buradan ışıklar geliyor. Ha tamam. Bonus sandım. Ne ışığı geliyor lan? Açsanız oğlum kapıyı. E buradan bir şey geliyor. Allah Allah ya. Ben burası perde sanmıştım bir de. Kendimden utandım ya. Oğlum bu oyunda bir kere gece olmadı lan. Ne bir de aksiyon bize girdi. Niye aksiyon bize girdi? Korktum ya.
At last we have returned.
Oğlum bak evde yalnızım, cin falan gelirse var ya.
Did you hear that?
Bunun zombisi var, hayaleti var, yaratığı var, vampiri var.
If you know what is good for you, say no.
Farah, we must press on. I am sure she will be all right.
Are you mad? She was begging for her life. She said there were others.
No, we can afford no more delays.
Good. Put her in her place.
These are your people. You are their prince. And yet you would leave them to suffer?
That man has taken everything from me. And now that I have the opportunity to punish him, you want to delay me?
Gerçekten çok heyecanlı. Şu an heyecandan altıma sıçtım yani.
Have you forgotten what he did to you?
But I...
You are burdened by a guilty conscience, Farah.
Ama iyi anlamaya başladım ben olayı.
He made you watch as your people suffered, unable to aid them. You are not to blame. Do not let it cloud your judgment.
Tek şunu anlamadım. Niye ağzından konuşuyor bunlar?
It is not I who suffers from clouded judgment. You may choose not to help them, but you cannot stop me.
Tamam, benim için kavga etmenize gerek yok ya.
I go to kill the Vizier, to end this, while you run about applying bandages to axe wounds.
Good riddance.
Kavga mı ettiler lan?
She has been nothing but a distraction, always getting in trouble and slowing us down.
Tamam sen sağdan git soldan git sonunda bilirsin ya. Allah Allah. Vurdu mu ben söyleyeyim.
Finally, we can... What?
Arka plan paint de yapmışlar lan bunu.
Something could happen to her. I cannot lose her again.
O tekrar kaybedemem.
No, no, no! We are so close.
Ha şimdi tekrar ha. Normal aşk.
Farah? Where have you gone off to?
Yaprak dökümü. Aşk-ı Memnu hep bunlar.
So she had reached the prince.
Kız kaçar erkek peşinden kovalar. Var mı böyle bir şey ya? Nerede erkeklik?
Shall I continue my story from here if you are feared for her safety?
Ve konuşuyorlar gece gece ya.